Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball oynuyoruz. Yok, video bu şekilde giremem. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball oynuyoruz. Yok, bu şekilde de video giremem. Bence şöyle gireyim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball oynuyoruz. Ee, ben normalde bu arada karanlık fabrikadaydım. Ama şimdi sizin için yeşil tepelerden başlayacağım. Hadi başlayalım. Bu arada şu an videodayım. Yani burada sesi de açalım bence. Zaten herkes, yani Red Bull'a başlayanlar zaten buraları biliyordur. O yüzden de konuşmak istemiyorum. beş tane canım bu arada bittiğinde videoyu bitiririm. Belki de bitirmem, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada oyunun amacını da söyleyeyim. Yıldızları toplayıp o kara kara şeyleri öldürmek. Yani amaç bu. Ee, şimdi yapmam gereken onu oraya getirmekti ve işte bu, girdik. Lan bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Arkadaşlar yanlışlıkla red, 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 reklam diyecektim bu arada. Reklam geldi yanlışlıkla videodayken. Ama bu videoyu silmek istemiyorum yani, uğraşamam bir tekrar çekmekle. O yüzden de e, şey yaptım yani. Ne yaptım? Ben ne yapacağım ya? Ne yapmıştım lan? Ha işte o yüzden de videoyu durdurmuştum sadece. Ve burada da amacım şu. Ya bunu yapmam gerekiyor zaten. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bence buralar çok fazla sıkıcı. Ben buralarda hiç eğlenmiyorum. Siz de eğlenmiyorsunuzdur kolay diye. Bence ben buradan yapmaya başlayayım. Lan bu ne oğlum? Ha! Bunları bu arada biliyorum. Yanlarına geldiğimde patlıyorlar. Ve canım gidiyor, bazen de ölüyorum yani. Bayağı bir dibinde olunca. Şimdi burada duracağım ki o insin. Şimdi buraya geleceğim. Gitsen oğlum yukarıya. Ha tamam, gidiyor. Ve evet, birinci kademe yaptık. Oo, bu zor olabilir. Görsene bir, kör müsün? Hayır aga be. Oraları ben nasıl, orayı ben nasıl yapacağım acaba? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Ben orayı nasıl yapabilirim? Aklımda bir plan var. Hayır.
Aklımda ikinci bir plan var. Ya abi ya bu ne ya? Arkadaşlar olmuyor. Oğlum bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar video bitti. Arkadaşlar video bitmemiş, reklamı izledim. Gör, görsene beni, patla sen. Aa oğlum. Oo. Oğlum bu benim en başta da zaten aklıma gelmişti. Arkadaşlar bu arada burayı şöyle yapmam gerekiyor. Hop. Oğlum görsene beni. Oğlum kör müsün? Gör beni. Gör beni hadi. Saldır bana hadi, bana saldır. Aferin bak, adam ol. Şunu ters yöne doğru yaptık. Ve bye bye. Evet bir kademe daha yaptık. otuz sekizde miyiz? Evet otuz sekizdeyiz lan. Aa oğlum burası çok zordu. Çabuk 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 çabuk. Abi olmadı, bir dakika bir dakika. Geri gel lan. Geri gel lan. Geri gel geri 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 gel geri. Arkadaşlar şey bu arada ben bu videoyu Ramazan bayramında çekiyorum. Galiba Ramazan bayramını açacağım. Ramazan bayramınız da kutlu olsun. Lan! Aga düştüm. <laughs> Şu lan onu bekle. O yıldızı alacağım. En baştaki yıldızı alacağım. Hop tamam. Şimdi sen bana doğru gel. Hop şöyle. Şöyle yaptık mı? Evet yaptık. Şunu da bir öldürelim. Üstüne bir hoplayalım. Checkpoint'imizi de alalım. Şuraya da lan. Lan oğlum bu ne? Lan! Oğlum. Lan oğlum bir de gitmiyor. Yemin ederim gitmiyor. Bende sıkıntı yok. Al lan. Oha öldüm. Lan. Oğlum daki ben ama. Oğlum lazeri görmüyorsam nasıl, lazer nasıl beni görüp öldürüyor? Hayır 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 hayır. Ne? Tamam yaptık. Şunu al şunu al şunu al alacağım. Arkadaşlar bakın o yukarıdakini nasıl alacağım? Şöyle.
Oh bekle gel. Bekle lan, buraya gel. Buraya gel, buraya buraya gel. Hop tamam, öldürdük onu. Selam. Bunlar düşmüyor değil mi lan? Aa lan yürü git manyak. Manyak ya. İşi gücü yok, bana saldırıyor. Hayır bekle bekle. Hayır hayır hayır, gelme bana, gelme bana. Hayır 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 hayır. hayır. Arkadaşlar ee, videoyu burada bitiriyorum maalesef, yani yapacak bir şey kalmadı. kırka kadar geldik. Yani hatta ben arkadaşlar videoyu durduracağım. on sekiz dakika on yedi dakika sonra on sekiz mi lan? on sekiz dakika sonra videoyu tekrar başlatacağım. Akıl. Evet şu an videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bu arada ben şu an e, on dokuz dakika bekledim. Sadece e, bir tane geliyormuş on dokuz dakika içinde. beş tane gelmiyormuş. O zaman bari o bir taneyi de ya oynayalım burada. Bir yandan kalsın hani gelmiş o kadar. Şunu al. Şuraya gel. Tamam. Şimdi. Aa bekle, buraları biliyorum. O kırmızı şeye bastığımızda saniyesinde bu şey düşecek. Hayır hayır yürü git. İşte bu. Bunu ben şimdi nasıl yapabilirim ki oğlum? Ha ha yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Oha yaptım, yanlışlıkla şeyi de geçtim. Arkadaşlar bu arada bir tane yıldız, bir tane yıldız var. Onu geride bırakacağım maalesef. Şunu alayım. Burayı burada ben anlamadım. Galiba ama şunu anladım ki şunu şuraya getireceğiz. Ha yo tamam arkadaşlar, peki anladım. Olay şu. Benim şimdi amacım ileriye gitmek. Şunu ileriye açacağım. O işte kırmızı şey de duracak. Bu da o şekilde ileriye gidecek. Oğlum gitsene ileriye. Evet ve yaptık. Oğlum yine reklam geldi. Basın gidin lan. Manyaklar ya. Hop şurayı yap şöyle. Anam lan kırılıyormuş oğlum, oralar kırılıyormuş. Abi ne, inşallah zorlanmam.
Arkadaşlar e, burası da şöyle. Şu ittiriyorum bakın şimdi. Onu ittiriyorum ve ben de burada olacağım. Kör ve evet tamam. Aa itemiyor. Aa lazer o yuvarlak şeyi itemiyor. Hop şimdi bir kademe daha ilerleyelim. İşte bak tamam. Hoppala. Arkadaşlar tamam burayı da biliyorum. Bu arada ben bunları önceden yaptım. O yüzden de ben bunların hepsini biliyorum. Ama yine de sizleyken yapıyorum. Bu arada arkadaşlar ee, baştan başlamak istiyorsanız eğer yorumlara baştan başlayın ki yani anlayayım. Ona göre yani bu videoyu silmem. Boş yere durur kanal, kanalda. Yani ve baştan başlarım. Kardeş. Hop buradan buraya, buradan buraya, hop. Sonra buradan da buraya. Ve geç buraya. Abi bir dakika. Ana. Ana. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye. Ana. Oğlum arkadaşlar şansa bakar mısınız? Ee, kırk dört varmış bir de kırk beş varmış. O kadar saniyelerde kaybetmişiz. Evet o zaman kendinize iyi bakın. Bye bye.